Evet, aracımda bir dizi değişiklik var. Onları hızlıca göstereceğim size. Öncelikle şu yukarıdaki aparatları görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, bir de şurada var 5 adet. 5 tane de diğer tarafta var. Deliksiz tavan sepeti yaptım. Bir arkadaşla birlikte. Bu da merdivenimiz. Renk olarak turuncu olacak ama bu olmadı. Çünkü işimiz bitmeden merdivene ihtiyacımız vardı. Hızlıca taktık. Direksiyon simidini kapladım. Anahtarı değiştirdim. Şimdi plakalı değiştireceğim. Anahtarlık şöyle gayet güzel oldu. Şu ışığa tutayım. Eskisi çok yıpranmış ve kötüydü. Bir de açılmıyordu şurası, sustalı kısmı. Şimdi plakalıkları değiştireceğim. Şu şekilde çıkarttım. Çıkartırken dişleri kırılsa da çok önemli değil zaten. Bunu daha kullanmayacağım. Plakanın üst tarafını çekip kendimize doğru çıkartıyoruz. Daha sonra şöyle tornavidayla şu şeylerden kurtaracağız. Daha sonra da diğerini takacağız. Şöyle 4 tane vida atılmış buna. Ben de aynı yerlere denk getireceğim. Neden bunu direkt olduğu gibi sadece bu kısmı değiştiremedim onu da söyleyeyim. Tırnaklar uymadı. Birinin tırnak yapısı böyle, diğerininki böyle. Tırnak yapısı uymadığı için aynısını takamadım. Yoksa işim şu an bitmişti. Bunu sadece takacaktım. Şöyle çıkardıktan sonra bir sileceğim. Aynı yerlere gelecek şekilde diğer plakalı takacağım. Evet, bitmiş hali de şekildeki gibi. Şimdi aynı şekilde ön tarafı da takacağım. Merhaba. Bugün yıpranan direksiyonu kılıfla kaplayacağım. Bunun için aldığım kılıfın linkini bırakıyorum. Çünkü bunu daha önceki aracımda da ve ondan önceki aracımda da kullandım. Uzun yıllar kalabiliyor. Bir sıkıntısı olmuyor. İpi de kaliteli ve böyle delikli olduğu için tutma hissiyatı güzel oluyor. Elinizi de terletmiyor. Nasıl dikildiği pek çok videoda anlatılıyor zaten. O yüzden onu göstermeyeceğim. Sadece tek tavsiyem, ben astarlı aldım. Astarlı daha iyi kavruyor. Ve şöyle tam şöyle boşlukları görebiliyorsanız tam kapatıyor. Bunun linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Sadece tek tavsiyem, diğer videolarda göremeyeceğiniz şey, bunu bir gün önceden takın. Bu yerine otursun, yerini kavrasın ve biraz daha şeklini alsın. Ondan sonra dikin. Yani aynı gün koyup hem de dikmeye çalışırsanız zorlanırsınız. Ben dün geceden bıraktım. Şu an bu şöyle çıkartacağım sizin için. Bakın, görüyor musunuz?
Yerini aldı. Yani bundan sonra dikmesi daha kolay olur. Ya da diktirebilirsiniz. Fiyatı 50 lira. Bu kılıfta 20 liraya aldım kargo dahil. Malzemeciden alsaydınız da işte oto ekipmanları, aksesuar satanlarından 30 lira falan olması lazım. Dediğim gibi diktirme 50 lira. Yani zamanınız yoksa hiç uğraşmayın. Verin diksinler. Evet, direksiyonun bitmiş halini göstermek istedim. Şöyle. Yaklaşık 1 saat 15 dakikada falan diktim. Ama yorucu tabii. Tercih sizin.